Sıra geldi dünya turumuza. Programımızın başında ne demiştim? Buna bakmayın. Buna bakmayın demiştim. Niçin bakmayacakmışsınız? Buyurun bakın. Hem de yakından bakın. Buyurun. Buyurun bakar mısınız? Bakar mısınız? Uzaklaştırıyorum. Bir daha yaklaştırıyorum. Bakın. Bakın. Aloha. Aloha. Bakın tabii ki. Bakın. İnsanoğlu pişman olacağı şeyi yapmamalı. Yapmışsa pişman olmamalı. Çünkü bakabilirsiniz tabii ki, böyle koyuyorum. İçeride daha güzelini göreceksiniz. Evet, aloha. Nece? Hawaiice. Şimdi sizi hep birlikte bakın. Şuradan kalkıp beni beraber buraya gelmeye davet ediyorum. Üf, dünyanın bir ucu. Bugün buradayız. Bu pazar pek bir Hawaii'nin üzerinde. Zaten giydiğim bu afili şapkadan, bu mahalli kıyafetten ne kadar Hawaii olduğum belli. Baktım hava da iyi. Ben Hawaii, hava iyi. Bu durumda gidecek tek bir ülke kalıyor bu dünyada. O da Hawaii. Evet, yani bu tekerlemenin pek de başarılı olmadığını ben de farkındayım ama ne yapalım, idare edelim. Hawaii'ye hoş geldiniz.
Bir güzellik, bir güzellik sormayın. Şimdi Hawaii 8'i büyük, 124'ü küçük, 132 ada ve adacıktan oluşuyor. Dolayısıyla buradan Hawaii takım adaları diye bahsedebiliriz. Biz şu anda Oahu adasındayız. Gerçi en büyük ada bu değil. En büyüğü biliyorsunuz Hawaii. Yani burada adını veren Hawaii daha büyük, o güneyde. Biz niye Oahu'yu seçtik? Çünkü başkent Honolulu burada. Biz şu anda Honolulu'dayız. Ayrıca Pearl Harbor burada. Hani İkinci Dünya Savaşı'nda Japonların Amerikalılara ani baskın yaptığı Pearl Harbor biraz ilerimizde. Bu arada ara sıra rüzgar çıkıyor ve ben şapkam uçacak diye korkuyorum. Çünkü bu afili şapkaya ben tam 6 dolar verdim. Ben uçarsam mahvolurum. Evet, gezimize Oahu adasından başlıyoruz. Evet, Honolulu güzel. Honolulu gerçekten çok güzel bir şehir. Ancak biz buraya öyle binalar arasında dolaşmak için gelmedik. Hawaii deyince akla önce plajlar gelir. Ve özellikle Waikiki plajı. İşte Waikiki burası. Bir taraftan Waikiki plajında dolaşırken ben sizlere Hawaii ile ilgili bilgileri vermeye devam ediyorum. Şimdi bu adada 40'ın üzerinde değişik dil konuşuluyor. Evet, 40'tan fazla değişik dil var. En büyük ikinci etnik grup ise Japonlar. İlginç. Şimdi haklı olarak bu heykelin kim olduğunu merak ediyorsunuz. O Hawaii'lilerin yüz akı, altın olimpiyat madalyası kazanan Duke Paoa Kahanamoku. Şimdi bu adalarda kalıp biraz da Hawaii'ce öğrenmeye kalkarsam emin olun kısa bir süre sonra bir bademcik ameliyatı geçirmem gerekecek. Çünkü her ne kadar 40 değişik dil konuşulursa da adanın gerçek dili Hawaiice son derece zor bir lisan. Duke sörf sporunun atası. Hawaii'liler ondan sörfün babası diye bahsediyorlar. Şimdi biliyorsunuz Hawaii'nin milli sporu olan sörf, önce buradan Amerika'nın batı sahillerine, oradan bütün dünyaya yayılmıştı. Gerçi bugün ülkemizde, güney sahillerimizde çoğu yerde sörf yapabiliyorsunuz. Yani uzun lafın kısası sörf yapmak için ille de buraya gelmenin alemi yok. Ancak buraya kadar geldikten sonra mutlaka sörf yapıyorsunuz.
Adalardaki en büyük ikinci etnik grubun Japonlar olduğunu söylemiştim. Adayı ziyaret eden turistler içinde de Japonlar birinci sırada. Demek ki harpten önce olduğu gibi harpten sonra da Japonların bu adalara olan ilgisi katiyen azalmamış. Şimdi hep birlikte dünyayı dolaşıyoruz. 7 iklim, 4 bucak. Bucak konusunda sorunumuz yok. Ancak iklim deyince işte durmak lazım. Nitekim burada Hawaii'de yine yağmur bastırdı. Hava birdenbire gri oluverdi. Hava gri, ben de gri. Dedim ki biraz renk katalım. Şimdi Hawaii'nin her tarafında görüyorsunuz. Buranın milli amblemi var. Hawaii'li savaşçı. Orada 3 renk görüyorsunuz. Biri sarı, diğeri kırmızı, üçüncüsü de ten rengi tabii ki. Hawaii'lerin ten rengi. Şu anda bulunduğumuz yer Mabetler Vadisi. Biz yağmur çamur demiyoruz, gezimize devam ediyoruz. Buyurun Mabetler Vadisi'ne. Şimdi siz haklı olarak Barış abi gördüğüme mi inanayım, duyduğuma mı inanacaksınız? Ne zaman Japonya'ya geçtik diyeceksiniz. Hayır, biz hala Hawaii'deyiz ve Mabetler Vadisi'ndeyiz. Arkamda gördüğünüz Japon tapınağı, hatırlayacaksınız 2-3 yıl kadar önce Kyoto'da gördüğünüz tapınağın bir ufağı. Şimdi daha evvel söylemiştim. Buradaki halkların içinde en büyük ikinci etnik grubu Japonlar oluşturuyor diye. Tabii bu kadar Japon yaşadığı yerde bir de Japon tapınağı olacaktı. Bu tapınak, tekrar söylüyorum, Kyoto'da gördüğümüz tapınağın bir ufağı.
Bak beyaz kaçmıyor. Beyaz kaçmıyor. Dur, kırmızı geldi galiba. Gel canım. Gel. Gel. Al canım. Al. Al da beni iyi hatırla. Bak gel buraya. Hop. Hadi güzelim. Hop. Gel. Al. Al hop. Ya alıştın değil mi? Alıştın tabii ki ya. Hop. Gel. Gel canım. Hop. Hop. Gel. Ha bakalım. Evet, şimdi bu çanın içine gidiyorum ben. Çünkü eski Japon inanışına göre bunun tam ortasında durursanız o korkunç sesi duymuyorsunuz. Fakat buna karşı güzel bir alaşım, iyi bir döküm olduğu için bütün armonik sesi duyuyorsunuz. Şimdi ben rica ederim. Tamer, evet. Kuvvetle. İşte müzisyen olmanın faydaları. Bunlar müzisyen olmanın faydaları. Şu anda bütün armonikleri ben hepsini duyuyorum. Yani armonikten kastım bir piyanoyu açıp bakarsanız teller vardır şimdi. Siz bir tuşa vurursunuz, bütün teller titrer. İşte o bu. Bre.
K K K K K K.
K K K K K K.
Let me.
A.
Slow, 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 slow.
Bre. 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 Bre.
Yeah. Yeah.
Bre.
Stay, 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 stay.
Bre. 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 Gel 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 kuş kuş. Bre. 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 Burada heykel gibi durmak lazım tabii ki. Şimdi kamera karşısında oynadığı sürece kuşlar kaçıyorlar.